Merhaba sevgili yengeçler, yükselen ve ay burcu yengeç olan arkadaşlarım. Şubat ayı iki bin on dokuz yılı genel tarot açılımımıza hoş geldiniz. Hadi hemen başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk gelen kartlarımız, e, dikkat etmemiz gerekenler hanesinde Tılsım dokuzlusu ve para beşlisi. Şimdi para beşlisi bir yokluk dönemini, kısıtlılık ve kıtlık dönemini gösterir bir dönem kartıdır arkadaşlar. Tılsım dokuzlusu da tam tersine aslında e, biraz daha o güven ortamını sağlayacak sahip olduğumuz kaynaklar konusundaki durumları ve vardığımız yeri aslında temsil eder. E, duygusal ve daha çok aslında maddesel doyumdur bir nevi. Şimdi bununla birlikte kartların söylediği şey şu arkadaşlar, e, kıtlık dönemine girmemek için, böyle bir durumdan, dönemden geçen yengeçlerimiz için dikkat edilmesi gereken durum. Lütfen şu an için sahip olduğunuz kaynaklara Şubat ayında dikkat edelim ki böyle bir dönem yaşamayalım arkadaşlar. Zaten halihazırda böyle bir dönemden gelmiş olanlarınız varsa da birazcık daha sabır, birazcık daha tutumluluk, fazla alışveriş yapma, gereksiz harcamalarda bulunmaktan lütfen Şubat ayı için en azından birazcık kaçınmakta fayda var sevgili yengeç burçları. Şimdi peki Şubat ayının sürpriz faktörleri neler olabilir? Bu hanede gelen kartlarımız İmparator ve para kartı, para kartı diyorum, para yedilisi. Şimdi İmparator kartı astrolojik olarak Koç burcunun kartı. Bir koç bireyini temsil edebileceği gibi karşınıza çıkabilecek, sizi büyüleyebilecek bir birey. Aynı zamanda da bir patronu da temsil edebilir arkadaşlar iş hayatında, ama sizi takdir eden ve size fırsat sunan bir patron. Dolayısıyla da terfi almayı bekleyen yengeçler için, büyümeyi, yükselmeyi bekleyen ve görülmek isteyen yengeçler için şanslı bir ay Şubat ayı. Evet, işverenleri tarafından, patron konumundaki koltuğunda oturan kişiler tarafından takdir gördükleri bir ay Şubat ayı. Hatta dediğim gibi bir terfi söz konusu da olabilir. Bununla birlikte hayatlarına girebilecek olan sürpriz bir kişiyi de ifade edebilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi kendi işini yapıyor olabilir. Bir patron konumunda olabilir. İmparator kartı geldi burada çünkü. E, bağımsız bir birey olabilir. Birazcık da böyle otoriter bir kişilik arkadaşlar kendisi. Bir asker olması da muhtemel kendisinin. Şimdi dediğim gibi böyle bir fırsatın da ayağınıza gelmesi söz konusu ama gerçekten büyüleneceğiniz bir e, sürpriz arkadaşlar bu. Şimdi bakalım e, finansal durum, öğrenim hayat ne olabilir Şubat ayında? Evet, gelen kartlarımız Acemi kartı Büyük Arkana'dan ve Kupa Kraliçesi. Şimdi Kupa Kraliçesi zaten sizi temsil ediyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Evet, burada aslında bir işteki yeniliği görüyoruz. O işte acemi olmayı ve yeni olmayı görüyoruz. Şimdi Acemi kartında bir Uranüs etkisi var. Kupa Kraliçesi'nin elementi su elementi. Yani Şimdi Uranüs buraya geldiği zaman bizi duygusal anlamda e, sarsabilecek bir e, durum yaratır arkadaşlar. Bir etki yaratır. Dolayısıyla burada aslında dalgalanmaktan uzak durmakta fayda var finansal anlamda. Çünkü e, şimdi yeni işe başlayanlarınız olabilir. Yeni öğrenim hayatına başlayanlarınız olabilir. Yeni bir tecrübe edinenleriniz olabilir arkadaşlar. Bunlarla alakalı Şubat ayını daha tutarlı olmanız gereken, sürpriz gelişmelerden, ani değişikliklerden kaçınmanız gereken bir dönem. Birazcık böyle üstüne düşünülerek hareket edilmesi gerekiyor. Özellikle de dinlemeyi bilmesi, bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. Özellikle ani değişiklikler yapacak yengeçler için. Yani dediğim gibi bölüm değiştirmek isteyen, yatırım yapmayı düşünen, iş değişikliği yapmayı düşünen yengeçlerimiz için bir büyükten, bir anneden, bir abladan, bir arkadaştan öncesinde doğru mu yapıyorum acaba, mantıklı mı yapıyorum acaba deyip bir en azından akıl alırlarsa güzel olabilir arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken durumlar bunlar. Şimdi peki aşk hayatı, sevgi hayatında ne olabilir? Bu genel bir yorum. O yüzden ben bu haneye sevdiğiniz her kimse ona e, ayırdım. Anne olur, arkadaş olur, sevgili olur. Çünkü zaten aşk ilişki açılımlarını yapacağım Şubat ayı için. O yüzden bunun herkese hitap etmesini istiyorum bu hanenin. Şimdi gelen kartlarımız değnek üçlü, ay pardon değnek üçlüsü, kılıç dokuzlusu. Kılıç dokuzlusu da buraya çok geldi sanki bu haneye ya daha önceki burçlarda. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi burada uzun süredir beklenilen, acı içinde, endişe içinde beklenilen bir durumu görüyoruz. Yanında da değnek üçlüsü var. Burada da böyle analiz yapmayı ve artık ileri... Bu aynen nasıl bir şey biliyor musunuz? İleriye gitmek istiyorsunuz sevgili yengeç. Şimdi bu eğer ilişki için düşünürsek, aşk ilişkisi için. Artık bir şeylerin böyle ya bitsin ya devam... Ay <laughs> kamerayı oynattım. Ya bitsin ya devam etsin. Çünkü arada kalmak sizi bezdirmiş, üzmüş, endişelendirmiş. Çünkü istiyorsunuz ki ya önümü göreyim, hani bu ilişkiye yatırım yapmaya devam edeyim ya da ben kendi yoluma artık devam edeyim. Hani ama artık ben bir önümü görmek istiyorum endişesi var yengeçlerde. Bununla birlikte bu Ee, sevdiğiniz bir kişiden uzunca süredir haber alamamak olabilir, sağlığıyla alakalı endişe, endişe ettiğiniz bir durum olabilir. Bununla alakalı bir sonlanmayı bekleyip artık bir haber alıp önümüze devam etmek, kendi yolumuza gitmek, yapacağımız işlere daha iyi odaklanabilmek söz konusu olabilir Şubat ayında ama bunun artık bu acı bekleyişin bittiğini görüyoruz arkadaşlar Şubat ayında. Ne için bekliyorsanız artık önünüzü görebileceksiniz. Bu bitecek ve siz de artık kendi projeleriniz için, kendi hayatınıza yön verebilmek adına daha güzel bir Açık bir yol bulacaksınız önünüzde Şubat ayında. Peki artık gözünüzü kapatmanız gereken, artık tamam bırakmanız gereken durum ne sizi yoran Şubat ayı için görev olarak verilebilecek? Gelen kartımız Değnek Elçisi ve Kılıç Şövalyesi. Şimdi burada e, ateş gruplarından yani Koç, Aslan veya Yay bir birey olabileceği gibi Kılıç Şövalyesi'nde de İkizler, Terazi ve Kova burcu bir bireyden bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte de evet burada harekete geçmek ve e, hareketin karşılığında da e, nasıl diyeyim bunu? Hareket, etkiye tepki, evet tam olarak anlatabileceğim sürekli bir e, düşünceyi harekete geçirme konusunda zorlanma var. Düşünüyorsunuz ama harekete geçiremiyorsunuz. Atıyorum bu ilişkiyi bitirmek istiyorum ama hareket yok. E, terfi almak için konuşmak istiyorum ama hareket yok. E, barışmak için harekete geçmek istiyorum. Yani barışmak istiyorum ama hareket yok. İşte kartların söylediği diyor ki artık bırak bunu. Çünkü kendi kendine kendi iç dünyanda yoruyorsun. Yani ya evet harekete geç ya da düşünmeyi de bırak diyor kartlar arkadaşlar. Çünkü sizi belli ki yoran bir süreç bu. Peki gözünüzü açmanız gereken sürpriz fırsatlar neler? Yakalamanız gereken artık şuna gözünü aç dediği kartların. Gelen kartlarımız kılıç onlusu ve aşıklar kartı. Şimdi çok güzel. Burada bir kılıç dokuzlusu vardı. Acı dolu bir bekleyiş görmüştük burada ve onun artık bitişini görüyoruz tamamen. Kılıç onlusu acı dolu bir bitişi gösterir. Aşıklar kartı hem İkizler Burcu'nun astrolojik olarak e, kartı arkadaşlar, hem de artık bir karar aşamasının kartı, ya evet ya da hayır dememiz gereken bir kart. Evet acı da olsa bir bitiş yapmamız gerekiyor Şubat ayında arkadaşlar. Artık gözümüzü açmamız gerekiyor. Bu bitiş ne olabilir? Evet bir ilişkiye artık konulan son nokta olabilir. Yeni fırsatları yakalayabilmek adına artık yürümeyen, artık büyümeyen bir ilişkiyi, bize zarar veren bir ilişkiyi artık bitirmek adına alınan bir adım olabilir. Bununla birlikte bir türlü karar veremediğiniz durumlar hayatınızda yön vermek adına, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle mi, şu yoldan mı gitsem, bu yoldan mı gitsem, şu bölümü mü seçsem, bu bölümü mü seçsem dediğiniz, artık karar vermeniz gereken ve karar verdiğiniz anda da o acıların bir anda bıçak gibi kesilip atıldığını gördüğünüz bir durum arkadaşlar. Buna gözünüzü açmanız gerekiyor. Kartlar karar ver diyor. Peki kestiğimiz yerde hangi kartlar gelmişti? İki tane büyük arkana kartımız gelmiş kestiğimiz yerde. Bu çok önemli. Gelen kartlarımız Kule ve Yıldızlar kartı. İkisi de büyük arkanadan. Yıldızlar Kovanın temsilcisi aynı zamanda astrolojik olarak arkadaşlar. Ama bizim hayallerimiz ve umutlarımızın kartı. Kule'de bir Mars etkisinde kartımız bir yıkımı simgeliyor bize. Ani gelişmeler ve ama bu yıkım bize zarar vermek için gelmiyor. Neden geliyor?
Zaten yolunda gitmeyen e, şeyleri, o kabukları yıkıp atıyor arkadaşlar. Zaten bize zarar veren, zaten bizi yere çeken, zaten bir işimize yaramayan fazlalıkları attıran bir Mars burada. Çünkü bunları atıyoruz ki üzerimizden bize ağırlık yapan, artık hafifleyip hayallerimize daha çok yakınlaşıyoruz. Umutlarımıza daha çok yakınlaşıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Şubat ayında hep dedik ya, ne görmüştük? Burada artık harekete geçmiyorsun, düşünüyorsun ama harekete geçirmiyorsun demiştik. Burada artık karar ver, evet ya da hayır demiştik. Bak uzun süredir endişelenmişsin, bir türlü önünü göremiyorsun, önün açılmıyor demiştik. Burada da tekrardan kestiğimiz yerde kartlar diyor ki burada senin işine yaramayan, sana zaten bir faydası olmayan herhangi bir şey. Bunlardan, bu ağır yüklerden kurtul, rahatla ve yıldızlara yüksel, hayallerine yüksel, tasarladıklarına yakınlaş, umut ettiklerine yakınlaş diyor. Çünkü burada sürpriz faktöründe bir şeyden kurtulduğumuz zaman karşımıza yeni bir fırsat çıkıyordu arkadaşlar. Bunu unutmamakta fayda var. Dolayısıyla Şubat ayının asıl ana teması yüklerimizden, bizi yere çeken şeylerden kurtulup hafiflemek ve hayallerimize, umutlarımıza, projelerimize daha çok yaklaşmak. Belki bir terfi söz konusu, belki de yeni bir aşk söz konusu arkadaşlar. Ama her ne olursa olsun gerçekten güzel bir fırsat görünüyor Şubat ayı için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgili yengeçler, görüşmek üzere.